Arkadaşlar merhaba. Yeni bir yol günlükleri videosundan hepinize hoş geldiniz. Merhabalar diliyorum. Selamun aleyküm. Bugün öyle yine bir gezmeye çıktım. Pazar günü. Futbol sahasının oraya geldim. Geçenki videolarımdan birinde bir video çekmiştim burada. Hop. Burada bir etkinlik var herhalde. Yani öyle bir parka geleyim, işte hem biraz sohbet edelim falan istedim. Umarım her şey yolundadır sizin için de. Benim güzel bir hafta geçti. Bayağı üretimle dolu yani hem güzel maneviyat dolu ya da işte bilincimi artırdığım, farkındalığımı artırdığım, güzel araştırmalar yaptığım, güzel konular üzerinde güzel geliştirmeler yaptım. Yani mesela işte uygulamalarım olsun, ne bileyim işte insan ilişkileri olsun vesaire. Güzel bir hafta geçirdiğimi düşünüyorum. Şükürler olsun. Aa, burada bir şeyler dönüyor ya. Bak eğlenceli bir şeyler var. Müzik falan. Katılmaya mı çalışsak acaba? İspanyollar herhalde. Aa, bu İspanyol abiler güzel eğleniyor ya. Aa, kupa falan var. Belki de böyle bir maç yapmışlar. Kupayı mı kazandılar? Ne yaptılarsa. <laughs> Bir etkinlik var yani. Dur. Şöyle sağa geçeyim ben. Araba geliyor. Köpeğe bak. <laughs> O da dondurma arabası herhalde öyle ses yapan. Ya da içinde başka şeyler satıyorlar. Böyle burada bu GTA Vice City'den hatırlar mısınız bilmiyorum. Şeyler oluyordu. Böyle dondurma arabaları oluyordu ya, onlardan var abi. Bazen görüyorum çok yani keyifli. Bak şöyle bir arabaymış bu da ama ne ice cream diyor, evet. Bak şu solumda bir olay var şu anda, bayağı müzikli falan. Şuraya oturalım, bunu izleyelim, ne oluyor ya? İlginç bir şey. Görüyor musunuz? Aa, harika. Keyifli işte ya. Böyle hafta sonları falan İspanyol abiler çok güzel eğleniyorlar yani. Ben de eğleniyorum. Ama ben biraz daha yalnız eğleniyorum, öyle söyleyeyim. Bu arkadaşlar biraz kalabalık. Ben şuraya oturacağım, hem böyle biraz muhabbet edelim hem size şu tarafı göstereyim. Oh, ben şöyle yapsam bence hem orayı görürsünüz hem de beni dinlemiş olursunuz diye düşünüyorum. Bakalım.
Ben de Aşık Veysel çalıyor. Abiler çok fena eğleniyor. Bilmiyorum, duyabilir misiniz? Bu ses biraz fazla ama yani eğlenceli, keyifli bir video olur diye düşünüyorum. Ben şuraya oturacağım abi. Mikrofonum var zaten. Beni duyuyor olmanız lazım yani şu anda. Aa. Şimdi bu haftanın konusuna geçeyim ben yavaş yavaş. Yani güzel yine şiirler hazırladım. Güzel bir konu hazırladım. Konumuz ışık ve karanlık arkadaşlar. Kaynağa bağlanmak konusu. Yani biliyorsunuz ışık var, karanlık var, gölge var değil mi? Hayatta hepimizde olan şeyler ama mesela bu sadece şey değil yani. Hani ışık denilince aklınıza ne bileyim lambadan gelen ışık ya da gökyüzünde bulunan o da ışık tabii ki ama bu ışık ruhumuzda da var yani. Nur dediğimiz şey işte. Hayatta bazen öyle anlar olur ki arkadaşlar bir anda kendini böyle gölgeden çıkmış ışığın içinde bulursun. Ama karanlıkta ışığa bir delalet yani hani karanlık olmasaydı, daha doğrusu ışığın olmadığı yerlerde işte karanlık oluyor ya. O yüzden ışık dediğimiz şey sadece gökyüzünde değil ruhumuzda da var dediğim gibi. Bazen o ışığı kaybettiğimizde fark ederiz yani ne kadar kıymetli olduğunu. Bak Yunus Emre ne demiş? Aşkın aldı benden beni, bana seni gerek seni. Yani bu söz ışığa bağlanmanın en saf hali değil mi sizce de abi? Kaynağa bağlanmak dediğimde bence yani tam olarak bu benim için. Kalbinin hakikatin merkezine bağlanması. Yani doğruya, hakikate bağlanmak. O da ışık yani doğruluk ve aşk. Kaynağa bağlı olan insan sanki böyle kökü toprağa sıkı sıkıya tutunmuş bir ağaç gibi düşün. Yani topraktan istediği kadar yani ürünü alıp ne bileyim işte suyunu alıp, güneşini alıp, ışığını alıp güzel meyveler veren bir insan. Öyle düşünün yani.
Böyle olunca tabii ne fırtına yıkabiliyor onu ne de kuraklık öldürüyor. Çünkü yani sıkı sıkıya bağlı bir ağacı düşünün abi. Yıllarca da böyle dayanabiliyor. Niye? Çünkü kökleri o kadar derine kadar ilerlemiş ki, o kadar güzel bağlanmış ki kaynağına. Yani onu fırtına da deviremiyor. Kuraklıkta da dayanabiliyor yani. Hani o yüzden sabır ediyor işte mesela. İmam Gazali'nin bir sözü var. Diyor ki kalp suya muhtaç toprak gibidir. Yani ona ne verirsen o meyve verir demiş. Sen kalbinin hangi kaynaktan beslersen oradan hayat buluyorsun. Yani onu da karanlıktan beslersen, kötülükten beslersen de meyvelerinde kötü kötü oluyor yani hani çürük oluyor açıkçası. <laughs> Işığın girmediği nemli yerlerde küf oluyor arkadaşlar. Fuzuli de şöyle söylemiş. Mey biter saki kalır, her renk solar haki kalır demiş. Düşünsene. Ya Fuzuli ne kadar büyük adamlar bunlar ya. Gerçekten maşallah yani. Allah kabiliyet vermiş. Bizlere de yani güzel böyle ilim, bilim nasip etsin inşallah. Yani faydasız ilimden de yine Rabbime sığınırım. Çünkü faydasız ilim insanı kötüye yönlendirebilir yani. Şimdi kaynağın kendisi hakikat dediğimiz şey hep kalır o yani. Hep öyle. Kaynaktan kopmak işte yani en büyük yorgunluk buradan başlıyor arkadaşlar. Şu anda mesela devrimizin en büyük problemlerinden birisi kaynaktan kopmak. Yani sen yürüyorsun zannediyorsun ama aslında yol bitmiş çünkü sen bağlı değilsin ki kaynağa da bağlı değilsin. Yani kökünden kopmuş bir dal gibisin. Savruldun gittin. Ne kadar sana su da yağsa yukarıdan yağsın ama sen kaynağa bağlı olmadıkça ne olacak ki? Köklerin yok yani. Nada. Nesimi der ki sığmazam göklere, sığmazam yere. Bir zerre var ki sığmazam yere. Bu söz böyle işte kaynağa bağlandığında kazandığı sonsuzluğu anlatmış. Şöyle bir soru sorayım size arkadaşlar. Sizce siz ışığa mı yürüyorsunuz yoksa karanlıktan mı kaçıyorsunuz? Çünkü gerçekten ikisi aynı şey değil yani. Hani bir hedefiniz var mı? Bir amacını görüyor musun? Ne yapmak istiyorsun hayatta? Nasıl bir yaşam sürmek istiyorsun? Işığa bağlı bir yaşam mı? Kötü bir kişi mi olmak istiyorsun? İyi birisi mi olmak istiyorsun? Sence mesela adalet var mı?
Her yaptığının bir karşılığı olmalı mı? Böyle sorular. <laughs> Işığı arayan önce kendi gölgesini görür arkadaşlar. Kendini bilen Rabbini bilir demiş Mevlana Celaleddin Rumi. Böyle güzel bir sohbet olduğunu düşünüyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Aha, dondurmacı da geliyor. Ben de şöyle son kez bir dondurmacıyı göstereyim. Hiç GTA Vice City gibi değil ama. Kaç 10 dakika olmuş. Bence gayet yeterli. Hava çok güzel ya. Bulut bile yok. Şöyle bakayım. Ve